Herkese hello dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir P E S Mobile videosuyla karşınızdayım. Dostlarım, amacım birinci klasmana çıkmak. <laughs> Ancak bir türlü çıkamıyorum. Yani bir türlü nasip olmuyor. Taktikleri değiştiriyorum arada bir sürekli. Hani en son kullanacağım taktik artık bu olacak. Bu taktiği kullanacağım. Hani burada da standart S F'lere kontra verdim. Sol beke defansif verdim. Griezmann'a da ofansif verdim. Şu şekilde bireysel talimatlardan da göstereyim. Ofansif, defansif, double kontra hedef. Hani bu şekilde ilerleyeceğim. Amacım birinci klasmana ulaşmak. Yani bilmiyorum, benim için bayağı zor oluyor açık konuşayım. Özellikle bu son zamanlarda gelen güncellemelerden sonra gerçekten insan bayağı bir zorlanıyor. Neyse, yani birinci klasmana ulaşmayı deneyeceğiz dostlarım. Hadi gelin yavaştan bir maçımıza geçelim. Güzel bir rakip buldu, bakalım nasılmış. Çorum Spor United, Özkeyim. Güzel.
Really is quite a sight to behold this.
Başlayalım bakalım. Şöyle yeni bir taktik geliştirdim.
Feels like a big game, it looks like a big game. Mind you, they all do at this ground. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Messi, and Messi! It's a loose, and the keeper couldn't hold it.
Ne yaptım hoca ya?
And the assistant referee rightly gives it offside.
Ne yaptım hoca, Allah'ını seversen ya. Lan oğlum.
Well, they won't be deterred from trying again, Peter. They have the bit between their teeth now.
Çekiyoruz abi.
Just eases him off the ball.
Ver kaç. Ver kaç. Bak çok güzel. Ver kaç. Çok güzel ara pası.
Well, that's been cut out, well played.
Rodri. O yüz altı Rodri bende de var. İnanılmaz buklu bir oyuncu. Yakından takip et abi. Çok güzel. Uzaklaştır. Hiç risk alma.
Well, he got rid because he was under pressure.
Harika. Sağa dönecek. Sağa dönecek. Elbet sağa dönecek.
In by Messi.
Bir an var ya Neuer tutamadın zannettim.
Through to the goalkeeper.
Gerçekten beni benden götürüyordun Neuer.
And the counter is on.
Abi. E faul ver hoca, yani faul ver ya.
Defending strong and determined.
Atamıyorum topu ya. Kafayı yiyeceğim Allah'ım ya Rabbim.
Played up towards the front line. And the pass is intercepted.
Tamam, kaptırdı abi. Olmuyor ya.
Rodri gets across to intercept that.
Paslarım geçmiyor Allah kahretsin. Yani şu ara pası resmen bitirmişler ya.
And now they can clear their lines.
Başka bir şey değil.
Pressing's intense, and it's paid off. Van, can he finish?
Uf, Neuer.
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Neuer be, Neuer be.
Corner given.
Helal olsun oğlum sana Neuer.
Sporting with their first corner, the first in the game for either side, actually. Tries to get it clear. And he's managed to get rid.
Oo, kaleye döndü. Güzel. Hadi aslanım bir kaptır, bir kaptır da bir gününü bir göstereyim sana.
Neither side yet able to find the net.
Played back in.
That's just playing it safe and simple.
Stoichkov. Oh, played right into his path.
Messi yapma şunu Messi ya. Atağı kiti at, at, atağı bitirdin ya.
Griezmann.
Atağı bitirdin abi ya. Of of.
And it's Messi. Nice interception. His positioning was spot on.
Allah kahretsin ya. Atak yani atak gitti ya. Başka hiçbir şey değil anasını satayım.
Rodri.
Atak gitti ha.
Oh, nicely intercepted. Well, here's a man adored by many, even deified by some. Messi.
Ya ver ver hoca, faul ver artık ya. Vallahi kıracağım tableti ya.
Real chance here.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
Allah'ım ya.
And here's Stoichkov. Bellingham. And the shot! Well, the finish certainly didn't match the build-up.
Yani sinirlenen bir insan değilim arkadaşlar. Bakın gerçekten sinirlenen bir insan değilim.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited and they need filling and fast.
Ama bu son gelen patchlerden sonra bak sana yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Hani benim burada sinirlendiğim noktada zaten aslında tam olarak bu. Yani hiçbir şey yapamıyorsun abi. Anlayamıyorum yani.
And it's hoisted clear. Sporting are looking to go forward now.
Gel abi, hızlı kontrol oynuyor adam. Uzaklaştır Arnold.
And that's put paid to a promising move.
There will be one minute added time.
Çok güzel abi. Çok güzel Marquinhos.
Big chance, corner.
Çok güzel abi.
This possibly the last play of the half.
Şu ön direkten şunu bir çekelim. Tamam, mis mis.
Alexander-Arnold getting this one clear.
Bitir hoca, bitir bitir. Daha neyini devam ettiriyorsun? Hey Allah'ım ya.
And we've reached half-time. And as if we needed reminding, no easy games at this level, and that is proven here. No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is nil nil here at half-time. And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
Sıçtım.
Can he put it away? It's there!
Dependability is one thing, and he brings that to his game, but that sort of dynamism is another attribute he's blessed with, and it's revealed on a regular basis too. Superb. Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
I think the manager's...
Ya böyle bir aptallık olamaz ama ya.
Oh, he's been caught napping. He's beaten the last man.
Böyle bir aptallık olamaz. Bak gerçekten sinirleniyorum yani.
Marquinhos is there to clear.
Bir şey söylemek istemiyorum. Lan Messi topu tut oğlum. Eşşoğlu eşek. Topu tut topu.
Fires from distance.
Topu tut tut. Topu tut anasını satayım.
And no one is overly concerned about that.
Pas geliyor, atağa gidiyorsun ya.
Yeah, it seemed the right range, and I guess it was Worth a try. Well, yet another interception and uh, a show of anticipation to be commended.
Now it's Messi.
E bu ne abi? Adam döndürmemize bile izin vermiyor anasını satayım.
Oh, that was better made. Mane. Now it's Messi.
Tut şunu, tut ya, tut. Yani yalandan bir tane attı bana, biliyor musun?
Well, they can break here.
Başka adamın yaptığı böyle hiç adam akıllı iyi bir oynayış yok.
seventy-one thousand one hundred fifty.
Adam yalandan bana bir tane attı abi.
Oh, perfectly measured that. Well read, nice interception.
Dön aman kaleye dön.
And that pass is uh, somewhat less than ideal.
Atacağım oğlum. Sana bir tane atmadan maçtan ayrılmayacağım.
Turkey clearly should have gone for the easier pass.
Haram bana. Sana bir tane atmazsan bana haram.
Now they'll have to quickly regroup.
Rodri cuts out the pass.
Her aldığını kaleye dönme ya Allah'ım.
Well, that tackle was certainly sturdy. It's a pretty loose pass. Well, the runner's been sold a little bit short there.
Sporting clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted.
Well, we expected better, and so did he. And that's a good ball. Nedved! It's loose, and there's a race for the ball. And he's gone looking for safety. Ah, he's had it taken off him. Stoichkov. Just a quarter of an hour to play. He'll try from distance.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Now it's Mbappe.
Atacağım oğlum.
Well, that's beautifully weighted. And he's searching for...
Sana bir tane atacağım. İşte bu. Ben sana dedim.
He's
Sana bir tane atacağım diye ben dedim.
right back in it.
Bu kadar basit.
Almost no time remaining.
Hey Allah'ım ya.
Game still on. Well, it would have been harder to miss.
Yeah, I'd rather praise the scorer than criticise the defence here.
Şimdi hemen ufak bir oyuncu değişikliği abi.
He stepped forward and copped it.
Kim gelir abi? Neymar gelir. Stoich'in gücü bitmiş. Klasik Muhammed Salah. Romario. Diego'yu buraya aldık. Beckham. Beckham'ı da buraya aldık. Evet baba, bireysel talimatları ofansif. Maradona oynasın. Kontra Salah. Kontra Romario. Salah. Romario. Tamam tamam. Devam abi. Bu maçı alacağız beyler. Bu maçı alacağız.
Substitution for Turkey, number ten, Messi.
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
Number eight, Stoichkov. Number seven, Mbappe.
Turkey grabbed the equaliser, and we're all square.
Number eleven, Griezmann.
Turkey surely know by now that they've put so much work into producing the equaliser that they'll battle on for a winner.
Number twenty-four, Bellingham. Coming on the field, number twenty, Neymar.
You know, it's, it's all one-way traffic for them now, and they simply have to capitalise on it.
Number twenty-one, Mohamed Salah. Number thirteen, Romario.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Number nine, Maradona. Number twenty-three, Beckham.
Stood up well to him there. Beckenbauer did just about enough to come out on top there.
Two added minutes has been indicated.
Neither party overly willing to compromise.
Anam Salah çok iyiydi be.
He's having a go! That's really well cleared.
Ya bırak da bir vurak ya. Bırak da bir vurak hoca ya.
Much more than a good watch, actually, certainly from a sporting perspective.
Bitirme ya. Uf.
It lacks winner, of course, but the crowd largely satisfied.
İşte bahsettiğim olay buydu dostlar. Yani oyunun tamamen beraber bitirmeye
Your reflections then, Jim?
Turkey certainly had some good moments, Peter.
odaklanmış gibi. Allah'tan atabildik yani.
There were plenty of encouraging spells that
Atamasaydık bilmiyorum ne olurdu.
Please report to the staff room immediately.
more should have been made of.
So just time.
Güzel beş puan arttı. Diğer sıralamada zaten olduğu gibi gözüküyor. Dostlarım böyle bir maç oldu. Yani yapacak bir şey yok. Hani gönül isterdi ki kazanalım ama olmadı. Sağlık olsun. Kısmetse bir sonraki maçlara. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.